Evet arkadaşlar, ben Game STAR, benim yanımda yine Master Game'den Can var. Evet Can, nasılsın, ne yapıyorsun?
İyiyim kanka da e, bizim önceki bölüm yani git biz YouTube'a attık.
Taklaya geldi arkadaşlar.
E, YouTube'a dedi ki zaten önceden yüklenmiş dedi. Arıyoruz arıyoruz bulamadık.
Evet arkadaşlar.
Bir
Gelir.
Evet. Bu bölümde kalmıştık biz de tam da. Bu görevde Can bizde bir sıçmıştı değil mi bayağı? Ama bu sefer, ama söz verdiğimiz gibi bitireceğiz değil mi oyunu Can?
aynen. Yani ben onu ben iki üç gün sonra gideceğim zaten, ben bir nedenden dolayı buraya gelmiştim ama ben de yazın kendi videolarımı çekmeye başlayacağım. Hem de yani bayağı çekmeye başlayacağım. Öyle bir iki tane falan da değil.
Can ne yapıyorduk burada kanka?
Kanka şuradaki şeyi alıyorsun. Sonra şuradan giriyorsun, şu adamı pataklıyorsun.
Bak şimdi burada ne diyor? Burada bir şey al diyor.
Ama alınmış demek ya. Almıştık da çünkü önceki, önceki bölümde.
Yok abi, burada bir şey alacağız galiba. Bak burada bir şey al diyor. Biz bir
Abi Spider-Man isterin zil çalıyor. Almıştın ki zaten Emre, daha neyi alacaksın oğlum?
aynen. Ne yapacağız şimdi burada?
Gel döv şunu.
Aldık sonra.
Geleceksin döveceksin şunu kanka.
Döv abi.
Tamam, o da yani yedi. Şimdi gir kanka. Eğer olmazsa ıı, ne yapacağız?
Thanks, Spidey. You saved me.
Seride sıkıntı olacak. Seri yapmayız. Biz de bir izlenim daha çekeriz. Atarız yani.
Aynen, o zaman SmackDown Raw iki bin iki
Gelebilir arkadaşlar.
hatta gelecek yani. Hani güzel bir oyun geç. Hani o da eski.
iki bin iki arkadaşlar bu arada.
Hani aslında yeni oyunları kaldırır ama biz biraz hani artık nostalji yaratalım dedik. Zaten bilgisayarın gigabyte'ı yüksek.
Evet. Başlayalım hadi bakalım. Ya Can burada bizi en sonunda burada sıçıyoruz. Burada ne yapacağız? O belirsiz. İşte.
Babam bilgi.
Evet. Evet. Sonra alıyoruz şuradan. Evet. Buradan.
Burada abi.
Ne yapacağız burada arkadaşlar? Diye.
Abi o eğer oyun bug'a geldiyse seri sonlanır, onu söyleyeyim bak. Eğer bug'a geldiyse oyun seri sonlanır, biz de bu videoyu o zaman koymayız bak. Bir şunu yapmaya çalışsana Emre yine. Bir şunu yap Emre, bir şunu yapmaya çalışsana. Heh.
Evet. Bakalım. Doğru doğru biz buraya yapmadık değil mi galiba? Bakalım. Evet.
At abi.
Şuraya atacağız. Bir de şuraya.
At abi. At abi.
Görev oldu.
Aa şimdi gidiyor abi.
Ne?
Demek ki ondanmış ya. Abi ne zamandır biz mallığımıza bak. Öbür taraftan gideceksin kanka.
Abi bak camı kıracaksın tamam mı? Orada bir tane cam var ya. Gel şu camı kırmaya başla. Hemen kır, bak şimdi atacak bir şey.
Hangisi?
Gir oraya gir. Şimdi camı kır.
Bunu.
Dur şunu yap. Bak Spider-Man istediğin zil çalıyor. Zil tamam, yukarıdan aşağıya doğru.
Evet arkadaşlar. Burada görev. Bakalım ne oldu.
Hemen şimdi duvara kır, duvara kır, duvara kır. Camı kır, camı ha kır. Kır camı kır, camı kırsana. Lan kaç kaçık.
Ha. En son biz burada kalmıştık değil mi Can? Galiba. Aa, korktum lan.
Oğlum burada ha.
İnşallah bu görevi de yapabiliriz. Can fazla dakika tutmayalım değil mi? Bir kaç görev yapalım ya?
Aynen. Bir iki görev yapalım yani.
Buradan niye geçilmiyor abi?
Emre zıplayarak geç. Duvardan tırman istiyorsan bak. Duvardan tırman istiyorsan.
Yok abi.
Zıpla üstünden. Ulan senin.
Ya öleceğiz ya Can. Ne düşünüyorsun, öleceğiz.
Emre koşma. Bak şimdi kalk. Ya oğlum ya ne adamsın.
Lanet olası.
Ya nereden devam eder ki şimdi? Hadi abi hadi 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 bekleme yapma.
Hayır, buradan devam et.
Ya.
Aa, buradan devam etti.
Tamam direkt camlara, direkt camlara da bak. Allah kahretsin.
Hayır.
Of ya abi ya.
Evet.
Arka plandan sesler gelebilir.
Vallahi.
Tekrar tekrar özür dileriz. Özür dileriz.
Aynen arkadaşlar. Bir dakika şunları öldürelim bir ya.
Çünkü hani e, bilgisayar salonda, o yüzden hani aile bireyleri konuştuğu için ses çıkıyor değil mi Emre?
Aynen. Aynen öyle arkadaş.
Biz de burada elimizden geldikçe yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şunu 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 şöyle yap hadi.
O kendi yapacak.
Hadi yap bakalım kenar dilberi. <laughs>
Bakalım ne oldu.
Koş be. Kır döv şunu ya. Üf, silahına bak.
Canımız daha iyi kullanmaya çalışacağım can bu sefer.
Aynen şimdi canını biraz yani kıymetini bil. Benim kıymetimi bilmen lazım. Şuradan o, öbür taraftan, öbür taraftan.
Evler var ya,
Öbür taraftan lan.
Geçen bakkala gittik beş milyon düşürdü. Erol dedi ki amca dedi param düştü. O paralar hep evde geziyor.
Ya öbür taraftan dedim değil mi sana?
Biz buradan geçene kadar sıçarız.
Duvardan çık, duvardan.
Ben dün o türbeyi gördüm, yeşil gördüm ama hiç öyle hiç aklımda, hayalimde çıktı. Hiç
Senin rüyaların çıkıyor baba. Vallahi bak rüyaları çıkıyor.
Baba inanıyor artık baba.
Yok rüyaları çıkıyor.
Evet. Allah dedi.
Öbür taraftan, o taraftan değil Emre.
Şu taraftan.
Evet.
Değil abi, şu taraftan ha, şuradan giriyoruz ya.
Diyor ki ben elhamdülillah ben biliyorum diyor.
Ya sen göremem oğlum.
Anam da diyor ki sen nerede biliyordun diyor. Hüseyin bana öğretmedi sanırım.
Ha bak ne dedim, şurası.
Ne yapacağız burada?
Sen göremezsen
Evet.
Giriyorsun.
bağımızdakine
Şimdi sana bir
Evet. U S diyelim.
şu makineyi yap.
Makine yapınca burada.
Sonra cama direkt tara.
Aynen. Bismillah. Gel bakalım. Mikrofonu biraz yaklaşıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Yanlış yaptın ya.
Sıçtık ya.
Ben dedeyle beraber dedenin eline gitti bana
Aga konsantre olmayınca olmuyor ya bak.
Abi ne konsantresi, çok kolay oğlum. Bak şimdi vur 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 vur.
Dede dedi kurban dedi.
Kaç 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 abi, direkt kaç.
Eyvallah dedi. Ben de dedim eyvallah dede.
Ne yapacağız şimdi burada?
Şunu aç abi, orada adam çıkacak, hatta senin ödün kopacak.
Ondan sonra Tüybe'nin yanına gitti. Evet.
Dal en iyisi sen ona abi.
Tüybe'nin yanına bana bak.
Oo.
Oba.
Tüybe'nin yanına nasıl girdim?
Abi bak canının kısmetini bil, bak benim kısmetimi bil.
Bak.
Bana bak.
Şuraya fırlat bir fırlat, ok fırlat.
Tüybe'nin yanına nasıl esti girdim biliyor musun?
Ay, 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 ya şey fırlat.
Dört elimle böyle uzandım.
Geçme oraya.
Her yerlerin göllerin sahibi ya
Ben buradan geçeceğiz arkadaşlar.
Duvara çık, duvara, duvara çık,
Resulallah.
Nerede?
duvara.
Erenler evliyaların sahibi.
Duvara çık.
Evet.
Gene senin niyazın ya Resulallah.
Nasıl ya?
Şey çal, şey al.
Nereye?
Gene senin niyazın ya Resulallah.
Evet arkadaşlar.
Ya duvara çık Emre, duvara.
Şurada, şuradan ben böyle yapacağım. Can bu böyle diyor ya.
Onların da muradını ver ya Resulallah.
Agalar. Gel abi. Gel abi, gel abi.
Tavana çık, tavana. Tavana çık Emre.
Ha. Ha.
Aynen arkadaşlar.
Tersten tersten.
Geldik mi acaba?
Ulan. Öbür taraftan koş koş koş.
Aynen Evet, oldu.
Aha, kır orayı.
İşte böyle.
Kır orayı, kır. Ha girdik, tamam.
Oh be.
Ya Resulallah.
Oraya girmeyeceğim, buraya gireceğim.
Vallahi.
Gir bakayım ne varmış burada.
Cennet oldu burada.
Şunu de onu da söyledim de.
Oo, burası çok iş.
Nereye geçsen Abdülah'ın
Dur şimdilik burada bir şey yok Emre.
Aga bunun aşı
Şimdilik burada bir şey yok.
Abdullah'ın çocuğu nereye geçsen Abdullah.
içer.
Orada Cenab-ı aldım dedim ki ya Rabbi.
Emre şunu taklaya getir hadi.
Bak sen benim. Adam utandım, sen bir adam baktı ya bir kapı
Oraya şey babam şey.
Bunun da bu kapı var da bunun da yalanı çok.
Ne oldu?
Ben hiç yalan söylemem.
Ne oldu abi? Geri çıktı mı bana?
Allah'ın verdiğini Allah şurayı doldursa
Geri çık diyor, bak şuraya tırman.
Nereye?
ha bana bak.
Şuraya.
Şu sobanın borusu hep doldursa içini, bu evin içi doldursa.
Nereye ya?
Aşağı in ha.
Yok.
Duvara fırlat, duvara üstü şu an.
Benimki varsa Allah bilir yukarıda yoksa
E niye? Ya dur ya, dur, dur sen dur sen karışma.
E abi bu taraf diyor.
Gerçek diyorum bak. Allah'ın sana verdiğini tüket.
Gel abi. Ha arkadaşlar buradaymış ya. Oh be, işte görev komple desek kapatalım bu videoyu değil mi burada Can?
Ne?
Bu videoyu burada kapatalım değil mi? Bu görevi bitirsin.
E azal.
Değil mi?
Aynen ha, uzamasın çok.
Ayarlar.
Uzayınca sıkıntı.
Bu sıkıntıyı da bilen bize yorum atsın değil mi Can?
Aynen. Tabii abonemiz varsa. <laughs> Bir tane oldu ama yani o da bir şey.
Nasıl alıyor biliyor musun? Bu sobanın parası daha verilmeden.
Hani
Tekin abi ben bak bu sene
Evet arkadaşlar bakalım. Abi dur.
Abi fena dayak yedim.
Bir seni dövelim ya. Ha, geber, bunda tek acıyor.
oğlumda bir tanesinden
Abi bu fena can veriyor. Bu
Hadi misyon kompledi.
Ara ya.
Hadi bakalım.
Borcunu istemem.
level kaç? beş galiba değil mi? Level beş değil mi Emre?
Level dört, level üç ya. Level dörde geçeceğiz.
Aynen abi ya, şu level dörde bir geçelim de yapalım bari değil mi Emre?
Aynen canım.
Abi benim de videolarda sesim bir değişik çıkıyor değil mi Emre?
Aynen ya, amına koyayım.
<laughs> Amazon Style'a. Bundan sonra ben de bir tane Wolf çekeceğim. Wolf, Wolf, Wolf.
Hadi bakalım.
Ne diyor tez partı tez
Hadi.
Kıçlayan çekeceğim değil mi Emre?
Arkadaşlar akşam Wolf Team Envanter.
Arkadaşlar ben SmackDown iki bin ikiye giriş yapıyorum. Wolf Team zaten böyle nasıl desem,
sene.
Aa niye ya abi? Sıkıntı oluyor ya vallahi.
tıkla şuraya. Wolf Team zaten öyle hani uzun serili bir oyun değil.
Evet.
Zaten eğer Emre'nin kanalından da duymuşsunuzdur. Ben de yazacağım.
Ya nedir o tez patlar içeride içeride.
E, SmackDown videosunun altına.
Evet içeride bak bazen su sıcak geliyor.
Sonra yanlış anlaşılma olmasın.
Bazen su geliyor.
Değil mi Emre?
İçeride baskılı.
Aynen öyle kardeş.
SmackDown'a ben bir geçiş yapacağım abi.
E bunlar ki bir patladı.
Zaten otuz saniyede iniyor oyun.
He?
Megabyte de hiçbir yani bilgisayar Windows sekiz yavaşlatmayacağına göre.
Daha on iki yaşında.
Aynen abi, patlat şunu. Heh, girersin hadi koçum.
Abi öleceğim.
Emre tavana çık, tavana, Allah kahretsin, tavana çık.
Aa unutuyorum bak ha.
Allah cezanı.
Kim götürdü bunu?
Abi bunun da tavana çıkma şekli bir değişik ha. Spider-Man ve Web Shadows'ta yoktu bu.
Senin bu deli abi niye gelmedi ya?
Bakalım ne oldu burada?
Eskiden Emre'nin başka bir kanal ismi vardı.
Olay.
Üç tane kaldı. Onu da iyi de
Emre oyundaydı. Ben de ismini değiştirdim. Acaba bunun adı neydi? Ryan mıydı?
Hayır, bunun adı doktor vardı hani.
Aynen ya.
Bir tane doktor işte dövüşecek.
Bakalım. Ne yapacak? İzleyelim buraları.
Ya bu Kamil gelsin dayağını yesin bir. Tek al, tek aldın zaten. Bir po olduğu söylenemez.
Thanks, Spider-Man.
Teşekkür. Bir şey değil abi. Bir şey değil. Sen sağ ol.
Evet abi, canın sağ olsun, uzak olsun.
O <laughs> nedir be can? Ne oldu abi?
Oğlum sıçıp batırma deyimini gerçekliği. Abi
Bakalım yine bu lanet olası geldi.
aşağı yukarı orta. Aşağı yukarı orta. Tamam.
Ne oldu?
Bak abi.
Bakalım.
Kır onu, kır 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 kır. Aha oldu.
Ne oldu?
Abi kal orada. Sen kal orada. Dur abi şunu yap da.
Aynen ya. Bakalım.
Aşağı or.
En aşağı.
Tamam ya, kolay.
En aşağıdan yukarı doğru. Kolaymış. Ne oldu?
Thank you Can. Can man.
Ne olacak burada?
Duvara tırman. Ha, kır orayı, kır kır. Ha şunu.
Evet burayı kıracağız, git abi.
Shot. Shoot.
Oo. Ne oldu? Ne oldu lan?
Server yine bir sefer
Buradan ne yapacakmışız ya?
Aynen böyle açılıyormuş.
Ah.
At uzaktan at at. Hiç uğraşma at. At at. At. Koş. Bak yukarıya çıktığında koş, tamam mı Emre abi sözü dinle. Geriye dön geriye.
Evet arkadaşlar geldik. Gel abi gel abi gel abi gel abi. Gel abi.
Abi kıçı adamın. Abi bir koydun adamın pestili çıktı. Gir gir.
Ya atalım buraya ya. Bu görev lanet olası görev de büyük.
Aynen abi ya, sonu yüklemesi sıkıntı bende. Bir rav yük çekeceğim abi. Rav, rav, rav de eski ama yani oynaması insana keyif veriyor. Değil mi Emre?
Aynen öyle.
Zaten bir maçı ben bazen yirmi yedi saniyede kazanıyorum. Toplam maçlar on dakika tuttuğu zaman kapatırım. Değil mi Emre?
Aynen. En aşağı yukarı en aşağı.
Oldu. Ya. Aha kaç tane kalmış?
Bir tane kalmış.
Aynen oradan gir. Lan oradan girmesene Emre.
Şu an çıkacağız değil mi galiba?
Spider-Man'i görüyor herkes, bir şey demiyor. Aman Allah'ım. Git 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 git. Dur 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 tamam şimdi atla. Koş abi. Abi kap şunu. Kap şunu, sıkmasın. Canımı da sıkmasın. <coughs>
Lanet oldum arkadaşlar yani gına geldim bunlardan dolayı. Gel abi ya bak beni sildim getirme ha. O elindekini götüne sokarım seni.
Zaten Emre ile ben SmackDown iki bin dokuzda çekeceğiz değil mi Emre?
Thanks, Spider-Man.
Değil mi lan?
Arkadaşlar son kalmış. Orada sekiz ben yediye doğru sayıyordu. Bakalım. Orta yukarı aşağı.
Amınıza koymamak için Emre'yi seçin. <laughs>
Yani ne oldu şimdi? Last one mu diyor. Gidecekmişiz böyle.
Hadi Emre yaparsın. Emre koşarak zıpla. Vaa! Emre zıplasana.
Ne oldu? Ya tamam abi senin oldun bak. Vallahi arkadaşlar ben bunlara sinir oldum. Babadan oğula nesiller amına koyayım.
Adam yani Tarzan.
Geber. Bir şey de var burada.
Abi bu oyunun özel güç olayı fena olmuş. Master Plus olmuş.
Nerede bu?
Abi yukarıda, aa köşede, aa köşede, aa o köşede, aa o köşede.
Ha o yolun üstünde
Görüyor görüyor tatlıcı.
Bir dakika.
Şuraya gideceğim bak, şuraya şuraya.
davar alma
Gir gir.
Bir dakika şuradakini bitiremedik.
Aynen orayı bitirmeden. Yok bitirdik ya hepsini.
E bu ne diyor burada?
Bitirdik burayı. Emre bitirdik ya.
E ne diyor bu?
Aynı öyleydi yani yünlüymüş o.
Emre hadi.
Bak ha.
Emre bak önümüzde.
Ya
Ya bilmiyorum niye
Nereden sık?
Abi şunlar da çok kolay ya. Spider-Man Amazing birde bir de ikide bunlar var.
Bunlar bizim koyunlar kadar öyle baba iki olsa.
Ama yani Amazing iki biraz kötü olmuş ya.
Evet.
E, bir daha güzeldi. ikinin şeyleri, e, renkleri daha canlı ama bir daha güzeldi.
Evet.
Hem zorluk bakımından
Gına geldim şunlardan.
yani hem de karakterin güzelliği bakımından böyle kambur olarak koşuş falan.
Geldik. Ah, oyun bitti, görev bitti.
Arkadaşlar asansöre direkt girmeyin. Öldürerek girin. Hepsini öldürün.
Ha o adam bak görüyor musun? Vallahi halacak.
Bakalım ne oldu. Bir tuvaleti öldüreceğiz galiba.
Evet abi.
Bakalım ne oldu.
Şunun tipine bak. Karısı ölmüş diye kaç tane şey girdi. Arkadaşlar özür dilerim. Hadi oğlum bak ben psikopatım.
Geçin. Buradan sonra da şu görev yapsak. Kaç dakika oldu ya Can acaba?
Arkadaşlar belki şimdi de bitirebiliriz. Şu görevi bitirek de. Abi bayağı gidiyor Emre. Şimdi bitirelim mi? Tabii ki de hayır.
Nerede?
Gir şuraya.
Ne oldu abi ya, ben oraya gitmek istemem. Ha, oraya kadar kendin kurtardın Spiderman.
Aa, Rhino geliyor.
Oo, Rhino geldi. Rhino geldi.
Abi bu video bayağı uzayacak ha.
Bunu alalım biz bitirelim.
Bizim yani yirmi dakika çekme yasağımız var. on dakikaydı ya, bir on beş dakika falan. Ama zor. Abi kırdı, geri kaçış yok.
Bunu öldürüp galiba görev bitecek. Bakalım. Evet.
Üfleme oğlum, bak insanlar duyuyor.
Bakalım.
Tamam mı Emre?
Bakalım arkadaşlar, gel abi.
Challenge challenge.
Biz burada bitirelim değil mi ya Can?
Aa kırmasını sağ.
Can burada bitirelim biz.
Aynen ha, burada bitiriyoruz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.